Arkadaşlar, Hira Oyunevi'nden sevgilerle.
Açaklar. Şeylerle.
<laughs> Barbie'nin süper gücü, Prenses Barbie'nin süper gücü filminden Dedektif Ken'i aldık size.
Ten. Evet.
Ee, daha önce bu bebeklerden hiçbir bizde yoktu. Ee, Cory'nin küçük bebeği var. Değil mi anneciğim?
Evet.
Onun dışında ilk defa size e, Dedektif Ken'i açacağız bu filmden. Filmi izleyenler bilir. Ee, Barbie'nin süper gücü olduğunu ortaya çıkaran kişi kendi yüzünden dolayı onu buldu.
Benim yüzüğüm var.
Evet arkadaşlar. Evet, Hiroş'un da yüzüğü var. Daha önceki bir Barbie'den çıkmıştı gördüğünüz gibi, onu gösterelim. Anneannesi almıştı Hiroş'a. Biz Barbie'leri çok seviyoruz. Şimdi size açalım.
Seni de seviyoruz değil mi?
Burada filmden e, fotoğraflar var arkadaşlar. Önce onu gösterelim. E, bu Barbie. Bunlar e, ikizler. Corinne sanırım e, kuzeni Barbie'nin. Çok iyi anlaşamıyorlar. Ama filmin sonunda çok güzel anlaşıyorlar.
Evet anne.
Bu ikizler de e, Barbie'nin kız kardeşleri. Barbie'nin kedisi ve köpeği. Ee, başka filmden kareler var mı? Evet. Corinne'in sihir yaptığı bir kare var. Ee, Ken'in e, Barbie'yi fotoğrafladığı bir kare var. Ve de ikizlerle Barbie'nin olduğu bir kare var. Evet arkadaşlar, şimdi Ken'imizi açalım. Daha sonra hangi Barbie'leri alacağız? Şu ikiz Barbie'leri alacağız. Çok sevimliler, çok bilgililer bu ikiz Barbie'ler. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, kendi önce bir inceleyelim. Bir kravatı var. Ee, gözlüğü var. Anneciğim başka bir Ken'imizi getirsene, karşılaştıralım Ken'leri. İki tane Ken'imizi bir karşılaştıralım. Aa, aynı her şeyi. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sadece kıyafeti farklı. Sportif bir dedektif. Çok güzel bir kravatı var Barbie Ken'i arkadaşının. Ee, bir pantolonu, siyah ayakkabıları.
Barbie'yi de getireyim.
Evet, bence e, bu e, erkek Barbie'lerde çeşitlerini çıkarmaları gerekiyor arkadaşlar. Özellikle hangi filmdeydi o? Ee, bir film vardı. Popstar, Rockstar filminde zenci bir bebek var. Erkek bebek. Ee, adını tam olarak şu anda hatırlayamadım. Bence onu da. Bir de bu erkek bebeklerin hiçbirinin bacakları tam oturmuyor. Kolları tam hareket etmiyor. Gözlüğünü çıkarma anneciğim. Çünkü e, Dedektif Ken'in en önemli özelliği gözlüğü.
Evet, yeni maceralarımızda bizi bekleyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.